Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Doğan Simulator 2 oynuyoruz. Uf, yoruldum ya. Az oturdum arkadaşlar, şöyle kalkayım ya. Heh. Gidelim bir şöyle. Bir bakalım Ahmet amca ne yapıyor. Ay ay. Oo, arabasını yeşil yapmış. Süspansiyonlarını da, ön süspansiyonunu indirmiş, arkayı kaldırmış. Vay be. Üf, nazar boncuğu da taktırmış be. Efsane. İçine de bakalım. Oy oy oy, yakıyor yakıyor. Neyse bir gidip izin alalım. Ahmet amca, ben arabanı alıyorum ha. Tamam tamam al. Tamam. Anahtarlarını ver. Ol. Ay. Heh. Tamam aldım. Haydi görüşürüz. Tamam aldık arkadaşlar. Şimdi binebiliriz. Hoppala. Ha, bindik. Çalıştıralım bakalım. Oh, ver gazı. Vay vay vay, arabanın içi de efsane. Oy ne güzel, neonları da taktırmış. Hadi gidelim. Git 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 git. Yo, motoru da ya. Yavaş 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 yavaş. Üf. Arabayı bozacağız hemen ilk dakikada. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur şurada. Heh. Arkadaşlar abone değilseniz hemen abone olun. Bakın lütfen. Bu aralar abonelerim çok az geliyor arkadaşlar. Lütfen videomu da en az 3 dakika izleyin arkadaşlar. Eğer 3 dakika izlemezseniz telefonunuzdaki tüm oyunlar silinir. Başlıyoruz hadi. Gidelim. Bizim ev burada mıydı? Buradaydı, buradaydı değil mi? Herhalde buradaydı. He he buradaydı. Hı hı. Tamam bas gaza hadi. Hadi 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 hadi. Bas bas. Üf. Duydunuz mu arkadaşlar? Turbonun sesi işte. Vay amcam benim. Aa dur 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 dur. Bizim Kazım Usta arabasını buraya bırakmış. Traktörünü yani.
Oo, traktör de güzelmiş. Bakalım evin içinde mi? Git şuradan şöyle. Zıpla. Hı. Kazım Usta! Evde misin? Bakalım. Yok, ses gelmiyor. Büyük ihtimal evde değil. Bu ne? Gelsene bir şöyle. Bu ne hakikaten, bu ne? Ya hele bir çıksana şuraya. Ha. Ha, bu bağlama şey, bu kanca. Binebiliyoruz mu? Aa, bindik. Anahtar da olaydı. Sürebilirdik şöyle. Ama anahtarı yok. Kazım Usta evde değil ki. Bir daha bir bakayım. Kazım Usta! Yok. Ses sedası yok. Bence evde değil. Neyse. Binelim bir bakalım. Uy. Ha, çalıştı. Tamam, bas gaza. Bas bas bas. Aa, bu da bizim Necmettin abinin şeyi, traktörü arkadaşlar. Şurada da bir traktör olması lazımdı. Hı, bu da. İki tane traktör var. Bu Salih Usta'nın şeyiydi, traktörüydü. O da Semih'ti, değil mi? Semih amcanındı. He, Semih amcanındı, doğru. He. Şimdi biz gidelim şuradan aşağı inelim. Bas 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 bas. Şöyle bas gaza. Şuraya bakalım. Bura bizim camiydi. Gidelim bir bakalım. Abi kolay gelsin. Sağ olasın oğlum. Haydi görüşürüz abi. Görüşürüz hadi. Oo. Bura bir cami arkadaşlar. Minaresi de olmasa da. Şöyle çıkılmıyor mu? Ben şuraya çıksam. Heh, çıktım. Şuradan da bir vurayım şuraya. Heh. Oğlum ne vuruyorsun? Abi yanlışlıkla oldu. Anam yakalandık. Koş koş koş. Bin bin bin. Çalıştır.
Bas bas bas. Oo, öldük öldük. Ya bas ya. Allah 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 Allah. Bas bas bas. Öleceğiz. Niye yaptık ki ya? Aa, ora nere? Ah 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 ah. Bura nere? Bir çıkalım öyle bakalım. Üf, turbonun sesi. Oo. Ahmet amca şey de koymuş. Turbo da koymuş. Yavaş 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 yavaş. Üf. Ölüyordu. Şuradan arabayı tamir ettirelim. Buradan bir gaz alalım. Hadi. Heh, fullledik. Tamam. Şimdi şuradan gidelim şöyle. Dön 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 dön. Dön dön. Bas bas bas. Bassana. Hı. Bir dışarıdan bakalım. Oo, araba efsane ya. İttiremiyoruz mu şöyle? Üf. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Efsane ya. Gidelim şöyle bir. Ya. Biz nereye geldik ya? Bura nereye? Bizim köy neredeydi ya? Kafam karıştı. Ha ha ha, bura bura. Burada hangi evdi ya? Ben hiç buraya gelmedim ki. Günlerdir hiç gelmiyorum ya. Ha şu karşıda karşıda, hemen oraya gidelim arkadaşlar. Gördüm gördüm. Hı. Gidelim şöyle. Bu birinin traktörü de, bunu ismini bilmiyorum bu abinin. Her gün sabah akşam getiriyor götürüyor. Bizim ev bu değil. Ha, bizim ev şu. Tamam. Geldik. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Şöyle gidelim.
Park edelim. Dur dur. Dur. Nereye doğru yaptık? Heh, böyle az daha şöyle geriye gelsek. Tamam. Az ileri getir. O şöyle yanlamasına bırak. Heh. Tüh, arabayı kapatmadık. Heh. Oo, güzel. Güzel park ettik. Tamam. Biz gidelim, evimize girelim. Arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.